Hayatım boyunca parayla aramdaki ilişkide sürekli bir şeyler ters gitti. Kazandım ve harcadım. Üstelik çoğumuz gibi kazandığımı genelde kazandığımdan hızlı harcadım. En sonunda herkes gibi kendimi ay sonları ve borçlar için yaşarken buldum. Bir şeyler yapmam gerektiğini biliyordum ama sorun muhtemelen yapmadıklarımda değildi. Yanlış yaptıklarımdaydı. Parayla aramdaki buzları eritmeyi aklıma koyduğumda hatanın nerede olduğunu bulmam çok da uzun sürmedi. Kazandıklarımı duygularıma göre harcıyordum ki bence bu en büyük sorundu. Bu sorunu düzeltmek için bir aylık bütçe oluşturmam ve harcamalarımı duygularım yerine oluşturduğum aylık bütçeyle yönetmeyi öğrenmem gerekiyordu. Aslına bakarsanız haklıydım. Aylık bütçe ve para konusunda biraz ekstra dikkatle 2 yılda tüm kredi ve borçlarımı ödeyip hayatımın hiçbir döneminde yapmadığım kadar çok birikim yapmayı başardım. Elbette herkesin aynısını başarmasını isterim. Onun için bu videoda aylık bütçemi nasıl belirlediğimden bahsetmek istiyorum. Böylece siz de aynısını kendiniz için kullanarak paranızın tüm kontrolünü elinize alabilirsiniz. Bu arada sakın sanki çok param var mı bir de bütçesiyle uğraşayım diye düşünmeyin. Hiç düşündünüz mü neden sürekli ekside kalıyorsunuz veya paranız neden hiç yetmiyor? Belki bu sorunun yanıtını da bu videoda anlatacaklarımda bulabilirsiniz. Elbette bir finans uzmanı değilim. Hatta matematikle aram hiç iyi sayılmaz. Ama bu bütçeleme sistemini doğru kullandığınızda hayatınızı gerçekten değiştireceğine inanıyorum. Tıpkı benimki gibi. Bu rehberde kullandığım her şey ücretsiz. Yani cebinizden tek kuruş çıkmayacak. Ayrıca atlamalı zıplamalı Excel formülleri kullanmayacaksınız ve bu sistem önemli verileri çoğu zaman otomatik oluşturacak. Her tencere her kapağa uymaz. Onun için kullandığım yazılımlar veya akışı beğenmezseniz bunların hepsi özelleştirilebilir veya kendi favorilerinizle değiştirilebilir olacak. Yani bu videoyu sonuna kadar izlediğinizde daha önce hiç deneyiminiz olmasa bile kendi kişisel bütçenizi çok kısa bir süre içerisinde oluşturabileceksiniz. Ben hazırım. Siz de hazırsanız hadi başlayalım. Daha önce söylediğim gibi aylık bütçenizi yönetmek için size ekstra programlar önermeyeceğim. Bütçelememizi yapmak için ben Google Sheet'ten faydalanacağım. Bunun yanı sıra harcamalarımızı not almak için bir şey kullanmamız gerekecek. Yapılacaklar listelerim için Things 3'yi kullanıyorum ve genelde harcama notlarımı burada topluyorum. Ama Evernote, Google Keep, hatta isterseniz sadece kağıt kalemde kullanabilirsiniz. Dijital bir şey kullanmanızın avantajı şu olacak. Nerede, nereye, ne kadar harcarsanız harcayın bunları anında notlayabileceksiniz. Üstelik daha sonra canınız ne zaman istiyorsa bu harcamalarınızı o an bütçenize girmekte de tamamen özgür olacaksınız. Ve en önemlisi sisteminiz sürekli cebinizde duracağı için kesinlikle hiçbir girdiyi kaçırmayacaksınız. Öncelikle Google Drive'da aylık bütçelerim gibi bir klasör oluşturmanızı tavsiye ediyorum. Böylece tüm bütçe dosyalarınızı burada saklayacağınız için ihtiyaç olduğunda aradığınızı bulmak çok daha kolay olacaktır. Bütçe şablonumuzu oluşturmak için sağ tıklıyoruz ve şablonlar bölümüne geçiyoruz. Buradan aylık bütçe şablonumuzu seçeceğiz.
Gördüğünüz gibi artık aylık bütçemiz için elimizde yarı yarıya hazır bir şablonumuz var. Şimdi ilk yapmamız gereken açılış bakiyesi bölümüne tüm varlıklarımızı yazmak. Peki tüm varlıklarımız ne ifade ediyor? Şu an banka hesaplarınızdan tutun cüzdanınız dahi ne kadar varlığınız varsa bunların hepsini topladığınızda açığa çıkan toplam tutar sizin tüm varlıklarınızı ifade ediyor. Yani diyelim ki banka hesabımızda 7000 TL ve cüzdanımızda da 400 TL var. O zaman bizim açılış bakiyesi hesabımızın 7400 TL olması gerekiyor. Açılış bakiyemizi 7400 TL olarak belirledik. Şimdi hemen şuradaki grafikler neyi ifade ediyor ondan bahsedelim. İlk bakiye, son bakiye olarak görünen grafik aylık bütçemizi yapılandırıp bir ayı tamamladığımızda bütçemizin durumunun ne olduğunu görsel bir şekilde bizim için gösteriyor. Bu video sırasında bu grafiğin zaten sürekli değiştiğini göreceksinizdir. Grafiğin sağındaki tasarruf kutucuğu ise bize anlık ve ay sonunda ne kadar tasarruf edebildiğimizi gösterecek. Biraz daha aşağıya baktığımızda gider ve gelir alanlarını göreceğiz. Her ayın başında hem gelir hem de giderimizi planlamamız gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Öncelikle gelir kısmındaki kategorileri kendi senaryomuza göre özelleştireceğiz. Hepsini tamı tamına girmiş olmanız gerekmez. Ay başındayken tahmini rakamlarda işimizi görecektir. Mesela maaş bölümüne planlanan olarak 7000 TL gireceğim. Tasarruflar bölümünün adını da pasif gelir olarak değiştirip 1000 lira planlayacağım. Bir örnek gelir daha ekleyelim. O da reklam gelirleri olsun ve ona da 500 lira diyelim. Diğerlerini kullanmak istemediğim için sileceğim. Evet, tahmini gelirimizi oluşturduk ve planlanan hanesine baktığımızda 8500 TL görüyoruz. Bu demek oluyor ki bizim bu ay maksimum harcayabileceğimiz tutar olası felaket halleri dışında 8500 TL ile sınırlandırılmalı. Dahası amacımız sürekli tasarruf yapmaksa planlanan giderimiz daha da düşük olmalı. Şimdi yaptığımız bütçelemenin bir benzerini de giderler alanında yapacağız. Buradaki kategorileri kendimize göre kişiselleştirelim. Örneğin hediyeler kategorisini kredi kartı, kamu hizmetlerini araba kredisi, özel kategori 1'i iş yatırımı, özel kategori 2'yi de kira şeklinde güncelleyelim. Son olarak her bütçenin olmazsa olmazı olarak sürpriz harcamalar kategorisini unutmayalım. Bu kez gelir bölümünde uyguladığımızın aynısını şimdi giderler bölümüne uygulayacağız. Yani gerçekleşme ihtimali yüksek olan giderlerimizi gireceğiz. Kira için 1250 lira, ulaşım için 300 lira, yiyecek için 500 lira, kredi kartı için 412 lira, sağlık harcamaları için 150, ev hayvanları 50, araba kredisi için 1200, iş yatırımı için 250, diğer için 300, kişisel için 750, Ve sürpriz harcamalar için de 250 TL ayıralım. Bu arada unutmadan evimize alacağımız eşyaların bütçesini de sınırlandıralım. Oluşturduğumuz bütçeye göre ay sonunda en iyi ihtimalle gelirimiz 8500 TL ve giderimiz de 6424 TL olursa 2076 TL tasarruf edeceğiz demektir. Tabii biz burada tamamen örnek bir bütçe çiziyoruz ve burada ayarladıklarımızla kıyasladığımızda sizin geliriniz veya gideriniz tamamen farklı olabilir. Onun için siz kendi aylık bütçenizi oluştururken buradaki kategorileri hem gelir hem de gider anlamında size en uygun olan kategorilerle güncellemelisiniz. Bütçe planlamamız tamam. Şimdi bu bütçemizi nasıl kullanacağımızı öğrenmemizin vakti. Hazırladığımız bütçenin alt bölümünde hemen ufak bir sekme daha olduğuna dikkat etmişsinizdir. Bu işlemler menüsüne bir tıklayalım. İşlemler menüsü hazırladığımız bütçeye hayat vermemize yardımcı olan derin inceleme bölümüdür. Aslında bütçenizle ilgili olarak en çok vakit geçireceğiniz alan da zaten yine burası olacak. Çünkü kayıt altına aldığınız harcamalarınızı bütçenize tam olarak buradan yansıtmanız gerekecek. Hadi örnek bütçemiz üzerinden devam edelim. Diyelim ki ayın birinde ev sahibi kapıya dayandı ve kirayı ödedik. O zaman bunu kayıt altına alabiliriz. Kredi kartımızın da ödeme zamanı gelmiş olsun. Bir sonraki gün cart diye karşımıza çıkan araba kredisini unutmayalım. Bunlara ek olarak şimdilik önümüzdeki hafta ufak bir mutfak alışverişi yaptığımızı düşünelim. Bu şekilde yaptığınız her harcamayı, tarihlerini, ufak bir açıklamasını ve kategorisini bütçemize ay boyunca gireceğiz. Ve sizin de tahmin ettiğiniz gibi buraya girdiğimiz bu girdiler otomatik olarak daha önce planladığımız Excel sheetimizin ilk sayfasındaki değerlerin otomatik değişmesini sağlayacak. Hadi bir göz atalım. Gider bölümünden fiili ve fark sütunları arasındaki değişimleri mutlaka fark etmişsinizdir. Ayrıca kategori bazlı baktığımızda da bir önceki sayfaya işlediğimiz giderlerin buraya yansıdığını görüyoruz. Artık yapmamız gereken tek şey büyük veya küçük demeden ne olursa olsun bütün gelir ve giderlerimizin hepsini aylık bütçemize birer birer işlemek. Bu arada ben gider kısmında yaptığımız için göstermedim ama aynı mantıkla gelir hanesinde gelen her finansal kaydınızı girmeniz gerekiyor. Diyelim ki bir önceki adımdaki gibi bütçenizi yaptınız ve olabildiğince de plana sadık kalmaya çalışıyorsunuz. Şimdi bu işi nasıl biraz daha efektif kılabiliriz? Biraz da ondan bahsedelim. Bütçenizden gerçek anlamda faydalanabilmeniz için onu her ay sonunda mutlaka detaylı olarak incelemeniz gerekiyor. Çünkü nereye ne kadar para harcadığınızı ve varsa potansiyel tasarruf fırsatlarını ancak bu şekilde görebilirsiniz. Örneğin yakıt harcamanız gereğinden fazla belinizi büküyorsa belki alternatif bir rota bulabilirsiniz. Ya da toplu taşıma veya daha az yakan bir araç gibi alternatifleri değerlendirmeye alabilirsiniz. Faturalarınız sürekli bütçenizde açık veriyorsa bu evle ilgili sanki bir şeylerin ters gittiği anlamına gelebilir. Ve evinizde yapacağınız bazı ufak değişikliklerle Bu faturaların çok daha az gelmesini sağlayabilirsiniz. Bunun gibi örnek olasılıklar sınırsız ve herkesin hayatı, herkesin bütçesine göre mutlaka farklılıklar gösterecektir. Bu güzel ipuçlarını yakalamak için aylık bütçenizi her hafta sonlarında ve mutlaka bir kere de detaylı olarak ayın tamamı bittiğinde incelemeniz gerekir. Diyelim ki her adımı da başarıyla uyguladınız. Şimdi o zaman sıra buna süreklilik kazandırmaya geldi. Ben şöyle yapıyorum. Her ay sona erdiğinde bu bütçe dosyasının adını ay yıl şeklinde güncelliyorum. Ardından bu dosyanın kopyasını oluşturup yerimlerine ekliyorum. Bu sayede hem her yeni aya başladığımda tekrardan aynı şablonu oluşturmak zorunda kalmıyorum, hem de geçmiş aylara ait finans kayıtlarımı sürekli düzenli ve elimin altında tutuyorum. Yeni ayın bütçesini planlamadan önce de aylık harcamalar not defterine bakıp yeni bütçemi ona göre yapılandırıyorum. Mesela geçtiğimiz ay arabanın bakımı geldi ama o ay bakım yaptırmak bütçemde büyük bir açık oluşturacaktı. Veya yeni bir pantolon almam gerekiyordu fakat diğer ihtiyaçlarımla aynı anda karşıladığımda bütçem yine açık verecekti. Ben de bu iki ihtiyacı aylık bütçem için bu not defterine kayıt ettim ve bu not defterine de ayın birinde kendini anımsatacak şekilde bir anımsatıcı kurdum. Bu sayede yeni aylık bütçemi planlamadan önce mevcut ihtiyaçlarımın neler olduğunu öğrendim. Artık daha sağlıklı ve tutarlı bir bütçe yapılandırabilirim. Anlayacağınız bu şekilde hem tüm ihtiyaçlarımın neler olduğunu güncel olarak gördüm hem de bütün harcamaları bir ayın içine sokarak bütçemde gereksiz bir açık oluşmasını önlemiş oldum. Bu sistemi 2 yıldan biraz uzun bir süredir kullanıyorum ve haliyle her ay uğraştım ve her hafta incelemek zorunda olduğum bir sistem olduğu için zamanla neleri daha iyi yapabilirim ve neleri otomatikleştirebilirim, bunlar konusunda da epey deneyim kazandım. Bu adımda paylaşacağım ipuçlarıyla işi daha zahmetsiz ve kolayca yönetilebilir, hatta biraz da otomatikleştirilebilir hale getirebilmenizi umuyorum. Öncelikle harcamalarınızın hepsini mutlaka kayıt altına almalısınız. Fakat kayıt altına aldığınız her harcamayı hemen anında veya hemen o gün içerisinde bütçenize aktarmak, taşımak zorunda değilsiniz. Mesela bir hafta boyunca bütün harcamalarınızı not alın ama tüm harcamalarınızı hafta sonu için ayıracağınız bir 15 dakikalık zaman aralığında bütçenize aktarın. Batching dediğimiz bu birleştirme yöntemini kullandığınızda aylık bütçenizi yönetmek için harcayacağınız zamanda önemli oranda tasarruf edebileceğinizi düşünüyorum. Bütçenizi yönetme konusunda tamamen esnek olun. Örneğin faturalarınız beklediğinizden az ama sağlık harcamalarınız o ay beklediğinizden yüksek geldiyse faturalarınızdaki eksiklik kısmı sağlık harcamanın fazlalığına denk olacak şekilde güncelleyin. Yani bütçeleriniz arasında planlandığınızla ortaya çıkan farkı absorbe etmek için arada ufak tefek kaydırmalar yapın.
Atıyorum 500 lira faturalara verdiniz ve 200 lira sağlık harcamalarına verdiniz ama tam tersine 500 lira sağlık harcaması yaptınız ve faturalarınız 200 lira geldi. O zaman planlanan bölümdeki asıl planlandığınız tutarı değiştirip bu fazlalık tutarı sağlık bütçesine aktararak aslında bütçenize açık vermeyecek şekilde hemen birkaç tuşla güncelleyebilirsiniz. En önemlisi bütçenizde daima sizin planlamadığınız ve hayatın size çelme takmaya çalıştığı harcamalar açığa çıkacaktır. Bunların sizi demoralize etmesine izin vermeyin. Zaten bütçe dediğimiz şeyi oluşturmamızın nedeni de olabildiğince karşımıza ay boyunca çıkacak beklenmedik, tahmin edilemez harcamaları hesaplama pratiği. Ve bütçe dediğimiz şeyin asıl amacı tüm bunları olabildiğince yakalayıp işleri biraz daha gerçekçi görünmesini sağlamak. Tüm ipuçlarını da kaptığınıza göre artık aylık bütçenizi yapılandırmaya hazırsınız. Bütçenizi hazırlarken mutlaka irili ufaklı problemlerle karşılaşacaksınızdır ve bunlar konusunda size olabildiğince yardımcı olmak isterim. Onun için aklınıza takılan her soruyu yorumlar alanından benimle paylaşabilirsiniz. Son olarak bu videoyu faydalı bulduysanız beğenebilir ve bunun gibi benzeri içerikleri paylaştığımda anında haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bu arada burada anlattığım sistemin birçok kişinin hayatını değiştirmeye yardımcı olacağına inandığımdan bahsetmiştim. Onun için şayet etrafınızda maddi açıdan zor günler geçiren bir tanıdığınız veya arkadaşınız varsa bu videonun linkini paylaşarak ona da güzel bir iyilik yapabilirsiniz. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.